beş bin iki yüz elli liraya yükseltiyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun başında Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını özellikle ekledim. Arkadaşlar Instagram'da, YouTube'da birçok yorum yapıyorsunuz. Özellikle Instagram'da mesaj atıyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasıyla ilgili nasıl başvuru yaparız, kimler alacak diye soruyorsunuz. Bugün videomuzda size bunu anlatacağım. Öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın arkadaşlar. Herkes internetine giriş yapsın. Bu başvuru e, güzel bir ödenek oldu. beş bin iki yüz elli T L Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla açıkladı. Herkes Google'a girsin. engelliler dostu nokta com yazsın arkadaşlar. Harika bir site. Google'a ilk girdiğinizde ilk engelliler dostu nokta com yazdığınızda karşınıza çıkıyor. Bu sitede sadece e, bu yardım değil, birçok yardım içeriğini de görebilirsiniz. Cumhurbaşkanı duyurdu. Bu konuyla ilgili bizlere şunu iletti. Artık bu yardımlar beş bin iki yüz elli T L olacak dedi. Peki bu yardım nedir? Herkes merak ediyor. Ben videonun açıklama kısmına da link bırakacağım. Direkt oradan başvuru içeriğini de sağlayabileceksiniz. Sizler de Google'a engelliler dostu nokta com yazdığınızda bakın burada kentsel dönüşüm kira yardım başvuru şartları ve içerikleri nasıl yapılır? beş bin iki yüz elli T L'lik başlık burada var. Herkes okusun, başvurusunu yapsın arkadaşlar. Yeni yardım türlerinden biri bu. E, Cumhurbaşkanı kendisi e, açıkladı. Linki de ben tekrardan iletiyorum. Açıklama kısmına bırakacağım. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Google'a engelliler dostu nokta com yazdığınızda da birçok sosyal yardım içeriğini de görebilirsiniz. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.